Merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldin. Videoyu bu kadar enerjisi düşük başlamak istemezdim ama şu an olduğu gibi yansıtıyorum. Çünkü gerçekten enerjim hiç yok. Mentalimi <laughs> kaybettiğim noktalardayım. Yani klasik, ben ne zaman bir sınavın son evresine girsem hep bir stres basıyor beni. Her ne kadar kafama takmamaya çalışsam da. Bu sanırım öğrenebileceğim veya baş edebileceğim bir şey değil. Bu benim doğamda var ve ben o süreç her yaklaştığında stres içinde oluyorum. Kafa derimin içinde yaralar çıktı. Böyle egzama mı denir artık ona ne bilmiyorum ama kabuk kabuk dökülmeler var kafa derimde. Stresten kaynaklı bu. Çünkü aynı şampuanı kullanıyorum. Aynı saç ürünlerini kullanıyorum. Onun dışında dudağımda uçuk çıkıyor. Sivilcelenmelerim yine başladı. Bayağıdır yoktu. Zaten ben sınav senem boyunca eski anılarıma girip baksam fotoğraflarda bu çevre full bir sivilcelenme. Bütün stres buraya yansıyor. Önemli değil. Geçici şeyler bunlar. Sivilceyi taktığımdan falan değil. Sadece gerçekten canımı acıtıyor iltihabı. Videoda çekemiyorum uzun zamandır. Çektiğim şeyler içime sinmiyor. İnanın iki gün önce, dün müydü hatta? Aynen. iki gün önce konuşmalı bir sohbet videosu çektim size. Aynı videoyu iki kere üst üste çektim ve bir noktada hani enerjim o kadar yok ki ben bunu kameradan görebiliyorum ve dedim ki ben böyle bir video yüklemek istemiyorum. Bildiğiniz kendim kötüyken iyi göstermeye çalıştım. O kötü hissettirdi biraz bana. Çektiğim hiçbir videoyu yayınlamayacağım çünkü gerçekten o ben değilim yani. Bildiğiniz moralim bozuk ama iyi gibi davranmaya çalışıyorum. Neden bunu yapmaya çalışıyorum ki? Hani bu sosyal medya diye mi kendimi iyi yansıtmak zorundayım? Değil. Herkesin hayatında bir stres kaynağı var. Arkadaşlar size şunu söyleyeceğim. Benim aslında korktuğum şey e, sınav değil. Benim okulum uzamasaydı ben bir yıldır şu an Antalya'da ailemin yanında oluyor olacaktım. Ama e, değildim ve bu evdeydim ve bu evi bırakıp aile evine dönecek olmak o kadar üzülüyorum ki bu beni aslında biraz da dibe çekiyor. Neyse, bu vlog boyunca bunu beraber aşmaya çalışalım. Çünkü gerçekten benim iyileşmeye ihtiyacım var şu an. Allah beterinden korusun. Çok kötü bir şeyim yok. İyiyim ama daha iyi olabilirim ve e, şunu şurayı biraz rahatlatmak istiyorum sadece. Bakın bu vlog boyunca mental sağlığımı ne kadar yerine getirebileceğiz.
Böyle bir tabak hazırladım kendime. Şimdi bir şeyler izleyerek yiyeceğim.
Kahvaltımı ettim. Birazcık boş boş takıldım. Lazer yapmam gerekiyordu. Onu aradan çıkarttım. Şimdi saat kaç? on beş elli bir ve ben şimdi ders çalışmaya başlayacağım. E, altıma da böyle eşofmanımı giydim. Yani bunu ben yurttayken de yapıyordum bu arada. Pijamayla hani Yurtta her yeri toplu kullanıyorsunuz ya, bir tiksinti oluşuyordu. Yani pijamamla günlük hayatta yurtta takılmıyordum. Bir yerlere sürekli oturuyorum, değiyorum vesaire diye. Yani siz buna dikkat etmiyorsanız ve yurtta yaşıyorsanız bence dikkat etmelisiniz. Yatağınız, en temiz yer yatağınız kalsın bence. Çünkü sadece orası size ait.
Elinde tut.
Yok ya. Muzlusu mu?
Evet.
Of. Mentalim iyi biliyor musunuz şu an? Yani sabah o kadar kötüydüm ki bu kadar toparlayabileceğimi düşünmüyordum ama çok iyiyim yani, gayet şükürler olsun. Odaklanarak falan çalışabiliyorum. Suratım da bence asık değil artık. Biraz gülmeye başladım. <laughs> Evet, saat şimdi gece bire geliyor. Ee, bakalım birileri ne yapıyormuş. Ne yapıyorsun?
Video izliyorum. Sen ne yapıyorsun?
Oturuyorum, seni çekiyorum. Kanal açacaksın.
Vallahi en yakın zamanda çok istiyorum kanal açmak. Ama böyle bir şey engelliyor. Senin videonda sen diyorsun ya. Beklemeyin. İstiyorsanız yapın.
Bu Chloe gerçekten insanı öldürüyor. <laughs> Çok kötü nefesim daraldı. Köprü yapacağım şimdi. Şu saçımı toplayayım. Yani çok rahat değilim şu an ama yapıyorum. Boynum, <laughs> boynumu kırıyordum. Saçım altında kaldı. Şimdi problemler çalışacağım. Allah, masam hala ıslak. Sucu çok erken geldi ve damacananın dibinde kalan suyu boşaltacağım diye bilgisayar, masa, her yer her su oldu. İnşallah bilgisayarıma bir şey olmaz. Yani bayağı kuruttuk ama acele işi şeytan karışıyor gerçekten. Sinirim biraz bozuk. Bir de sabah o kadar spor falan yaptım. Sinir bastı ya ve reglim de yaklaşıyor. Üç gün kaldı. Onu da bir... <laughs>
Kalan üç olacak. İkinci yoldan çözüyorum, pratik yol. Vallahi kalan diyorum. Çünkü en son bir basamak artıyor ya ileride. Şıklardan bunu arıyoruz sevgili arkadaşlar.
Biraz çıkmış soru videosu izliyorum çünkü odam çok sıcak. Burada da ders çalışamadığım için konsantremi toplayıp yapabileceğim tek şey buydu. Ben de bunu yapıyorum. Size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Yani şu an soru çözerken bile aklıma geliyor sürekli. Z kuşağı tam gaz devam ediyor. Z kuşağının görmediği bir üçüncü Dünya Savaşı kalmıştı. Onu da gördük. Covid'ler, depremler, afetler, darbeler bilmem ne. Her şeyi gören Z kuşağı bizden gelecekte yaşayan bizim yaşlı hallerimiz. Yani tebrik ederim. Hani ayakta sağ salim kalabildiyseniz, açlıktan ölmeden, vurulmadan, öldürülmeden yani kalabildiyseniz çok şanslısınız diye sesleniyorum gelecekteki halimize. Ülkemizin konumundan dolayı sürekli her şeyin en kötüsünden durduk yere bizim de ilgili olmamız falan, hani bu ne olacak? Bu tarz şeylerden gerçekten pek anlamıyorum. Sadece güvenilebilir kaynaklardan bir şeyler araştırmaya çalışıyorum. Bu arada bizim ülkemiz dünya üzerinde en iyi ikinci askeri orduya sahipmiş. Birincisi Amerika. İkincisi de biziz. Yani arkadaşlar umarım e, ülkemiz en doğru kararları verir ve bu şeyden en az zararla bizim dışımızda bunu düşündüğümde de umarım savaş biter. Yani gerçekten yıl iki bin yirmi beş. Hani bizim daha büyük şeyler konuşmamız gerekmiyor ama hala savaşı konuşuyoruz. Yani bir ülke var, o ülke dokunulmaz mı? Herkese zarar verebilir ve kimse bir şey yapamaz mı? Kimse sadece oturup izleyebilir mi? Yani çok korkutuyor beni. Umarım çocuklar, kadınlar, yaşlılar, masumlar, azı çoğu var mı bilmiyorum ama olabildiğince az zararla bu savaşlar son bulur. Gerçekten umarım yani her şey yoluna girer. Gelecekte biz, çocuklarımız, ailemiz, torunlarımız, herkes güvende olur, mutlu olur. Ekonomimiz çok çok iyi olur ve biz çok güzel yerlere geliriz, gezeriz, evimizi, arabamızı alırız. Çok istiyorum biliyor musunuz? Çok istiyorum gerçekten. Evet arkadaşlar, bugün kanalımda Berkay var. Nasılsın Berkay?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Bugün beni kanalına konuk aldığın için teşekkür ederim. Bu şah eserin karşısında konuşma yapmak istedim.
Rica ederim.
Ünlü sanatçımız e, modernizmin etkisiyle Selim icra etmiş. Yani bize de helal olsun demek düşer. Buradan Burak Esen, Esma Sultan'a selamlar.
<laughs> Soy isim veriyorsun, herkesi bulacaklar.
Enes Batur musun sen ya? Bir şey olmaz. Öpüyorum sizi.
Dur. Berkay gidiyor. Nereye gidiyorsun Berkay?
Ee, Amerika üstüne gideceğim. Alperen Şengün'ün basket oynadığı yere.
Peki Amerika anılarını vloglayacak mısın?
Tabii kanalıma abone olursanız sevinirim. Böyle bir destek çok büyük. Türkiye'nin en büyük YouTuber'ından böyle bir destek almak çok naçizane.
Evet.
Let's speak English.
Okey.
üç ay sonra yok yok şimdi kamera karşısında konuşuyorum. üç.
Ama İngilizce konuşalım dese bana bir darlanma geliyor, bana soru soracak diye.
D tekli, D tekli. Teşekkür ederim Burcu.
Klasik selamlar.
Selam.
Çok mal çıktı.
Evet, Berkay'ı uğurlamaya gidiyoruz. Hoşçakal Berkay.
Hoşça kal, görüşürüz.
Görüşürüz Berkay.
Bir daha görüşmek üzere Türkiye.
Evet arkadaşlar, gittiği ana kadar anlamamıştık ama biz çok duygulandık.
Evet. Üzüldüm.
Vay be. Neyse, güzel anılar. İnşallah Allah'ım bize de nasip et.
Amin inşallah.
Şimdi evimize gidiyoruz.